Yine bir konuğumuz var yanımızda. Becerikli Oli ve Aybars. Bu sefer birbirimizi süremiyoruz. Aybars hadi. Aybars. Becerikli Oli hadi. Becerikli Oli. Ya öldün mü? Al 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 arkadaşlar, benim ekranımı görüyorsunuz.
Evet. Abi o da o da o da o da.
Tamam, doğdun doğdun şu an, bak becerikli Oli, Oli yazıyor ya arkadaşlar.
Öldüm, öldüm.
Ay.
Abi. Ay abi kırdım.
Arkadaşlar ismimiz belli olmasın diye. Aybars Aybars Aybars. Doğ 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 doğdun mu?
Ne oldu? Ne oldu? Öyle böyle.
Ya dur dur bağırma dur. Eh, İnternet şey oldu.
Ya.
Görmedik.
Kodi. Hadi.
Birbirime bas. Aa, ben ben oyuna giremiyorum.
Öldüm ya.
Aa. Şurada mı iyi çekiyor? Şöyle oynamıştım. Yani Aybars burada iyi çekiyor abicim. Ben burada oynayacağım, tamam mı? Maç bitti mi?
Ben de. Pas bitti ya. O öldü.
Aa, bir dakika.
Kodi.
Öldük mü? Kaybettik mi?
Evet.
Bir şey söyleyeyim, ben buradayım. E ben o ma maçta oynayamadım.
Ben, ben ne yazdım? Dedim böyle.
Başka karakter seçsene sen.
No one three. No.
Bu iyi mi?
Eight, eighty, eighty.
İşte. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben... Ya dur, ben varım, ben ben daha giremedim. Dur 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 dur.
Abi bulma, bulma.
Bu dalga işte, neyse. Bu Super Surf şeyi arkadaşlar. Bu Super Surf season'ındaki şeyi.
Bak abi.
Aynı da. Ha bir dakika, senin suyu açılmış mı? Bir bakalım mı? Çok az kalmış suyun açılması. dört yüz şey kredi kalmış.
Ya abi.
Hadi
Açacağım.
ben asırım.
Ben ne?
İnşallah bu sefer bir şey olmaz değil mi?
Ama ben olurum.
Oynayamadım.
Ben abi ben kuatacağım bekle.
Bekleyeyim tamam. Bu arada kendine böyle...
Ben kuat. Ben kuatacağım.
Ben Edgar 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 öyleyse Edgar.
Öldüm ya! Öldüm! Öldüm! Öldüm!
Tamam dur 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 dur.
Ah, abi, abi.
Abi gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Aybars aferin. Tuttun golü. Tuttun golü. Tuttun golü.
No, no, no.
Aferin.
No, abi.
Aybars ben yanındayım bak.
Yıkık, yıkık.
Bak ben yanındayım, ben oyum. Bak Billy Billy.
Öldüm. Abi. Benim.
Oo.
Öldüm, öldüm.
Yeter lan.
Abi.
Neyse. Ben de öldüm. Hadi hadi hadi. Yaparsın koç.
Öldüm.
Attım, attım.
Atacaktın ama atamadın mı?
Evet, atamadım, öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, öldüm. Dostum, dostum. Öldüm, öldüm.
Öldün mü yine?
Öldüm sanıyorlar. Ben bebekim, bebekim, ben bebek, ben bebek.
Sen bebeksin biraz. Bu oyun... Bak atacağım, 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 atıyorum, atıyorum. Dayan.
Açma.
Hop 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 hop. Atacağım. Atamadım. Öldüm. Dur orada beni bekle, orada beni bekle. Orada beni bekle. Orada beni bekle. Geliyorum, geliyorum. Ölmedim. Dur bekliyorum ben. Ge- gel gel gel. Tabletin nerede?
Orada kaldım.
Attın mı oraya?
Attım.
Gol yedik.
Ne? Ben o demedim.
Aa, değil mi? E, bu arada mikrofonda sesin gelmiyor.
Öldüm ben.
Gel.
Ben, ben orada kaldım ben. Abi ben, ben şimdi
Mikrofonda sesin gelmiyor. Hiper şarjım da olacak.
ekmek yedim olacak. Ya.
Ne oldu söyleyeyim mi? Kaybettik. Başka oyuna gidelim daha iyi, değil mi?
Evet, evet.
Hayır yani başka etkinliğe gidelim demek istedim.
Olmaz.
Bir dakika, beş yüz beş yüz. bin beş yüz şey kredi geliyor. bin beş yüz kredi geliyor. Abi, abi dur. Star. Arkadaşlar sizin ben Sultan Mehmet Hazretleri diyecek. Şey arkadaşlar bir, bugün bizden bu kadar değil mi? Arkadaşlar bugün bizden bu kadar. Biz videodan sonra biraz oynayalım mı Brawl Stars?
Evet.
Hayır lan, oynamayacağız.
Olacak.
Oynamayacağız.
Hadi gel.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu, bu sefer beş dakikalık video oldu değil mi?
Evet, ben bu kadarız. Kadarız.
Kazandık. Kazan, iki maçı da kazanamadık Aybars.
Ben
Yani bir daha ben seninle Brawl Stars falan oynamayacağım. Görüşürüz.